Merhabalar, iki niyet, iki tarih tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılımın e, türevlerini daha önce çekmiştik zaten. O yüzden birçoğunuz biliyorsunuz bu açılımı. Şimdi sizden iki tane niyet belirlemenizi kafanızda. İşte şu kafamda belirlediğim şu olay ne zaman olabilir, ne zaman gerçekleşebilir gibi. Ve bu niyetlerinizi birinci niyetim, ikinci niyetim olarak da kodlamanız. Hani birincisi bu, ikincisi de bu diye. Ve tek bir deste seçeceksiniz. Yani tek bir destenin içinde iki niyetinizin de tarihi var. Dolayısıyla hani bir, birinci niyetim için bu, ikinci niyetim için bu diye farklı desteler seçmiyorsunuz. Tek destede, belirlediğiniz tek bir destede e, ikisi de olacak zaten iki tarihte. Dolayısıyla sadece niyetlerinizi birinci niyetim, ikinci niyetim diye belirlemeniz ve ardından odaklanarak bir deste seçmenizi rica edeceğim. Bu noktada ben desteleri kodlarken, hazırlarken e, renkler onlara çağrışım yapsın e, sahiplerine, renklere doğru çekilsinler güçlü bir şekilde diye kodlama yaptım. Dolayısıyla bilerek nesne koymadım ve bilerek de destelerin renklerini de görünür bir şekilde bıraktım. Üzerlerini kapatmadım. Dolayısıyla çek, e, pardon deste seçmekte zorlanıyorsanız eğer muhtemelen bu video sizin için değildir. Çünkü ben zaten kodlamasını yaptım bunun. E, renklerden bir tanesine güçlü bir şekilde çekilmeniz lazım. Normalde o rengi çok sevmiyorsanız bile videoyu izlediğinizde size böyle bir çağrışım yapacaktır. Sizi kendine doğru çekecektir. Bu noktada ben, e, beni susturarak, videoyu böyle duraklatarak da kendinize sakin ve istediğiniz kadar uzun bir süre tanıyabilirsiniz seçmek adına. Şimdi ben devam edeceğim yorumlama kısmıyla. Üç tane destemiz var dediğim gibi. Ee, bir de şöyle yakından göstermek istiyorum rezon, rezone olamayanlar varsa diye hala. Şöyle birinci destem, ikinci destem ve de üçüncü destem. İkinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Şimdi birinci deste sahipleri ilk niyetiniz için e, tarihlere bakalım. Şimdi burada şöyle bir şey görüyoruz. Ne gelmiş? Kupa kralıyla yanında e, tılsım dörtlüsü. Burada evet bir tarih var. Ancak tarihten de öte bir durumdan bahsediyor ilk dileğinizle alakalı. Zaten sanki size gelecek olan bir rehberlik var bu dilekle alakalı, bu istekle alakalı ama siz sanki bunun önünü kesmiş olabilirsiniz. Fazla güven ihtiyacı, inatçılık, herhangi bir düşüncede fazlaca diretme gibi. Dolayısıyla kendiniz olacak dileğin zamanından daha çok Onun zamanı geciktiriyor veya durduruyor, bekletiyor olabilirsiniz. Bir ikincisi size gelecek e, bir şeyden daha çok Kupa Kralı burada sizi temsil ederse eğer, bu durumda sizden çıkacak olan adım ve rehberliği görürüz isteklerimiz konusunda ama yine kendi kendinizi engellediğinizi ve inatçılık yaptığınızı veya fazla güven ihtiyacı hissettiğinizi e, veya da belli bir düşüncede kısılıp kaldığınızı görebiliriz. Dolayısıyla burada mesaj kartında diyor ki ruhla e, işbirliği içerisinde ol. Yani e, lütfen hayatla, e, hayatın size sunduklarınızla ve ruhunuzun istedikleriyle işbirliği içerisinde olun. Ona zıt gitmeyin. Burada tarihten de öte sanki ya istediğiniz şey, bu niyetiniz her an olabilecekmiş gibi ama siz sanki biraz durduruyorsunuz, önünü tıkıyormuşsunuz gibi. Dolayısıyla ruhla işbirliği yapın kartı geldi ama bunun yanı sıra tarih söylediğinde bize bu kart zaten dört seneyi temsil ediyor. Uzun vadeli planlar için niyette bulunanlarınız varsa çok çok uzak gelecek için belki bu sizin için yine bir sene göstergesi olabilir. Bunun yanı sıra mesaj kartımız on yedi numaralı kart olduğu için on yedi de sizin için belki on yedi gün, ayın on yedisi gibi bir tarih ifade edebilir. Bunu da not alabilirsiniz ilk niyetiniz için. Şimdi ikinci niyetimize bakalım. Orada durum nedir? Şimdi ikinci niyetimiz için güzel tarihler var. Birincisi burada Kupa Beşlisi ki Kupa Beşlisi direkt Mayıs ayı ve beş aylık bir dönemin temsilcisi. Dolayısıyla beş ay deyince yine bir söylediğim gibi işte Mayıs ayını da gösterebilir. beş aylık videoyu izlediğiniz andan itibaren beş aylık bir periyodu da görebilirsiniz. Ee, dolayısıyla ikinci niyetiniz için zaman faktörü bu şekilde. Hemen yanında tılsım altılısı olduğu için bize, bize senelerden bahsedecek. Dolayısıyla altı senelik bir durumu da gösterebilir. Tuttuğunuz niyete göre değişecektir bu elbette. Uzun vadeli bir şeyse sizin için tabii ki etkili olabilir bu e, yorum bu noktada. Yalnız bunun dışında mesaj kartımız değerini, kıymetini bilmekten bahsediyor, bir şeylerin kıymetini bilmek. Biraz da aslında kendi, pardon bir şeylerin değil, kendi kıymetinizi bilmek, kendi değerinizi bilmekten bahsediyor aslında. Kartımızın numarası da elli dört. Toplamı veya da kendisi, yani elli dört gün veya da işte toplamı yine işte dokuz, dokuz gün falan gibi. Sizin için yine bu da bir şey ifade edebilir. Onu da söyleyelim. Ee, belki işte Mayıs'ın dokuzu topladığımızda bu şekilde. Bunun dışında da kendi değerini bilmekten bahsediyorduk. Kartın şöyle genel bir yorumuna baktığımız zaman eğer ki tarihlerin dışına çıkacak olduğumuzda burada sanki melankolik bir dönem, kayıplar verdiğimiz bir dönemi görüyoruz. Yani ya ayrılık acısı belki olabilir, verdiğimiz kayıplar olabilir. Ee, belki bir şeyler hala elimizde ama kaybettiklerimize de hala üzülüyor olabiliriz. Geçmişe takılıyor olabiliriz. Anılar canımızı yakıyor olabilir. Belli nedenler. Ama burada bir şeylerin artık böyle bir cömert olmamız gereken bir nokta gelecek e, önümüzde. Yani bunlara rağmen, verdiğimiz kayıplara rağmen hala vermeye devam etmemiz gerektiğini görüyoruz bu niyetinizle ilgili. Yani ya ben kayıp verdim, artık bir daha bu işe girmem, Artık çekilirim demeyin. Çünkü hala elinizde var ve bizim hala kendimize karşı cömert olmamız gerekiyor. Özellikle kendimize karşı ve burada değerini bil kartı geldi. Tabii ki bu bir tarih açılımı ama ben destelerin, pardon kartların yorumunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Çünkü hani vardır bir masa- mesaj, hepinize değil bir kısmınıza da gitse yine de söyleyelim, kalmasın. Bu da bu şekilde ama dediğim gibi mesaj kartlarının numaralarını da not alabilirsiniz. on yedi ilk niyetiniz için, ikinci niyetiniz için de elli dört. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, şimdi ilk niyetinize bir bakalım. Buradaki tarihler nelerdir? Şimdi burası birazcık ilginç ilk niyetiniz için, onu söyleyelim. Çünkü evet bir tarih var ancak destelerin anlamına baktığımızda da özellikle mesaj kartıyla birleştirdiğimizde de daha garip bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi tarihe, tarihle başlayalım. Tarihte bir kere üç haftalık veya hatta bu videoyu izlediğiniz andan itibaren üç saat veya saat üçü temsil edebilir. En kısa vadede üç saat ya da işte saat üç direkt veya da en uzun vadede de üç haftalık bir periyodu gösterebilir bize kılıç üçlüsü. Bu elde var bir. İkincisi kartların anlamına baktığımız zaman da burada beklemekte olan bir kadın figürünü görüyoruz. Bekleme halinde, e, sanki bir şeyin gelişini bekliyor ama arkada sanki hemen ardından bu e, bir e, kalp kırıklığı, ya bu bekleyişten sonra gelecek sanki bir kalp kırıklığı ya da soğukkanlı karşılanması gereken bir durum varmış gibi görülüyor bu niyetle alakalı. Çünkü mesaj kartında diyor ki artık daha net görüyorsun. Artık daha temiz görüyorsun. Artık daha iyi görebiliyorsun. Görüş alanın açıldı ve bilgeliğin temsilcisi Baykuş var burada. Baykuş ruhuyla birlikte gelmiş. Bilgelik, bilme e, halini gösteriyor burada. Yani bilmemiz gereken şeyler neyse beklemede kalıp belki de bize gelecek bir şeyler olabilir. Bunu, bu yorumun dışında ama yani niyetiniz için bir tarih yine aynı şekilde saat üç dedik, üç saat veya da en uzun vadede de maksimum üç hafta olacak bir zaman dilimi görüyoruz burada. Mesaj kartımızın numarası kırk üç. Kendisi yani kırk üç gün gibi veya da toplamı sizin için işte, e, işte ne bileyim ayın e, yedisi gibi mesela ya da işte yedi gün gibi toplamı da sizin için yine bir şey ifade edebilir. Bu niyetle alakalı bir tarih verebilir. Bu da e, aklınızda olsun. Şimdi geçelim ikinci niyetinize, onun tarihine bakalım. Bir kere ikinci niyetiniz de zaten açıkçası oluşmuş aslında. Yani siz belki farkındasınız veya değilsiniz ya da Ee, bir kere tılsım dokuzlusuyla şunu söyleyebiliriz. Bu niyete sırtınızı yaslayabilirsiniz. Hani bu niyetim olur mu, bu istediğim şey olur mu derseniz çok net bir şekilde olur diyebiliriz aslında tılsım dokuzlusu. Çünkü burada çok iyi hissediyoruz kendimizi, arkamıza yaslıyoruz, her şey çok olumlu. Dolayısıyla zaten olmuş veya da olmak üzere ya da gelecekte olacağı neredeyse kesin bir şeyden bahsediyor olabiliriz. Hemen yanında kupa ası var burada. Kupa asında da bir aylık bir periyodu görüyoruz. Yani dolayısıyla ikinci niyetiniz için bir aylık bir periyotta e, gerçekleşmesi gayet mümkün olabilir. Tılsım dokuzlusunun bir diğer anlamı dokuz sene ifade edecek bizler için. Bir kısmınız için bunu da söyleyebiliriz belki. Çok uzun vadeli planları olanlar varsa yine de söylemeden geçmeyelim kartın bir diğer anlamını. Ama burada en yakın tarihimiz bir aylık bir periyot var. Bilginiz olsun. Hemen yanında mesaj kartımız aklını akıllıca, yani e, beynini akıllıca kullan e, diyor. E, bilgece kullan diyor daha doğrusu. kırk yedi numaralı kartımız var. E, bilgece adımlar at, akıllıca davran diyen bir mesaj kartımız var. Burada zaten çok güven duyduğumuz bir şeylerle alakalı bir adım atma isteğimiz, niyetimiz ya da bize böyle bir niyet, yani e, bir şey kısmet gelsin istiyorsak akıllıca hareketler edelim. Çünkü zaten güzel bir konumdasınız bence ya da gitmek üzeresiniz, varmak üzeresiniz. kırk yedi yine aynı şekilde bizler için bir şey ifade edebilir. Yani kırk yedi gün veya da işte ki kırk yedi gün dediğimizde yine bir aylık bir serüven neredeyse ortaya çıkıyor tekrardan. Veya da bunun toplamı da ikinci niyetiniz için size bir mesaj niteliği olabilir zaman anlamında. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, üçüncü deste sahipleri. Şimdi ilk niyetinizin tarihine bakıyoruz burada. Ee, kupa üçlüsü ve yanında hemen tılsım altılısı var. Kupa üçlüsü bizim için hem Mart ayı temsilcisi hem de üç aylık bir periyodu gösteriyor aynı zamanda. Dolayısıyla videoyu izlediğiniz andan itibaren üç aylık bir periyodu görebiliriz. Yine Mart ayına, belki de işte önümüzdeki Mart, diğer Mart, o tuttuğunuz niyete göre de değişiklik gösterebilir ama bir Mart ayı veya da üç aylık bir periyot dediğim gibi görünmekte burada. Hemen yanında tılsım altılısı var. Tılsım altılısı anlamının dışında bize bir zaman verdiği zaman altı senelik bir periyodu gösterebilir. Yine uzun vadeli bir niyet tutanlar için de geçerli olabilir. Kısa vadeli bir niyetiniz varsa da e, telaşlanmayın. Dediğim gibi genel bir açılım olduğunu unutmayalım. E, ama anlamı budur. Bunun yanı sıra işte eğer ki bir ödeme yapılacaksa da bir para beklentiniz, size yapılmasını beklediğiniz bir ödeme ile alakalı bir niyet değilse özellikle bu, ya da işte bir şey gelecek, girecek veya sizden çıkacak her neyse. Ee, yine dediğim gibi üç aylık bir periyot görebiliriz burada.
Hemen yanında yirmi numaralı kartımız var ki bu yine sizin için yirmi gün veya da işte ayın yirmisi gibi bir süreci de gösterebilir. Ve bu ve şunlar doğru diyor. Aslında burada doğruları bulma, gerçekleri bulma e, adına bir mesaj kartı. Mesajı alabilirsiniz niyetinizle alakalı. Sadece numarasını da alabiliriz. Çünkü biz niyet etmiştik tarih almaya. Dediğim gibi sadece numarasını bile alabilirsiniz. Mesajı sizinle e, rezone olmuyorsa dahi. Şimdi geçelim ikinci niyetinize. İlginç bir şekilde ikinci niyetinizde de bir Mart ayı vurgusu var. Ee, ay e, kartı burada Mart ayı temsilcisiydi bizler için aynı zamanda. Bunun yanı sıra da ay kartı yirmi sekiz günü de temsil ediyor tabii ki de. Ee, dolayısıyla videoyu izlediğiniz andan itibaren yirmi sekiz günlük bir periyot, yirmi sekizinci gün veya da bulunduğunuz ayın yirmi sekizi de yine aynı şekilde sizler için ikinci niyetiniz için geçerli olabilir. Bunun yanı sıra hemen yanında dokuz haftalık, maksimum dokuz hafta olmak üzere, pardon dokuz diyorum dört, e, maksimum dört hafta olmak üzere. Bunun, bundan da öncesi daha da kısa bir süre vereceksek, kılıçlar bizim için saatleri de göstereceği için saat dört veya dört saatlik bir periyot da mümkün olabilir yine sizin için. Hatta ve hatta işte bu yirmi sekizinci günün saat dördü sabah akşam gibi bir tarih bile olabilir, çok daha spesifik olarak. Ama dediğim gibi maksimum dört haftayı gösterecek bizler için kendisi. Ee, bakalım hemen yanında bir de e, otuz beş numaralı kartımız var. İzmir'e selam bu arada. Yine otuz beş kendisi, işte otuz beş gün veya da otuz beşin, yani üç ile beşin toplamı yine aynı şekilde sizler için bir tarih kıstası olabilir burada. Ve ruhun bir planı var diyor. Yani zaten olacak bir şey, kendi planı, kendi düzeni içerisinde bu niyetiniz oluşacakmış gibi görünüyor. Gayet güzel. Ee, bunun yanı sıra atlanan bir şey var mı? Ya burada e, şunu da söylemek isterim. Ay kartı burada e, hem balık burcu temsilcisi kendisi, hem de e, hem kimya sektörünü, ilaç sektörünü, e, sana, sanatı, edebiyatı, e, kadınlara yönelik sektörleri, denizle alakalı işleri ve işte bu tarz sektörleri yine gösteren, anlatan bir e, alan. Dolayısıyla bunlarla alakalı belki niyetler, istekler de vardıysa hadi onu da söyleyelim. Normalde biz bunu sormamıştık ama ya onun da yorumunu yapalım. Belki etkiler sizi ya da gelir mesaj olarak, bilemiyorum. Bu şekilde. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.